Doğan 103 gollü rekorlarla dolu 1988-1989 sezonunda 11 Aralık 1988'de İstanbul'da Bursaspor'u konuk ettik. Maçta ilk gol konuk takımdan geliyordu.
Ali Nail. Sağ tarafta boşluk var. Offside yok. Tehlike var. Bülent topu kurtardı Schumacher'den. Kale boş. Gol pozisyonu vuruyor ve top ağlarda gol.
Sonrasında önce Hasan Vezir, ardından Ergin Parlar iki harika kafa vuruşuyla skoru 2-1 lehimize çeviriyorlardı.
Şimdi boş bir alan Fenerbahçe oyuncularında. Arka tarafa doğru Hasan yükseliyor. Gol pozisyonu ve gol. Hasan skor eşitleyen gol atıyor. Dakika 21, Fenerbahçe 1, Bursaspor 1 değerli seyirciler. Sağ taraftan ortaya iyi yükseldi ve zamanlaması mükemmel Hasan'ın. Kalecinin ters tarafına doğru bıraktı. Hareketlendi yönünün aksi tarafına ve durum şimdi 1-1. Topun arkasında İsmail ceza sahasına bir kafa ve gol! Ergin! Ergin nefis bir kafa vuruşuyla skoru 2-1 yapıyor. Kenardan gelen toplarda yüksek boy avantajını iyi kullanmak için sürekli öne çıkan Ergin, defansın arasında mükemmel bir kafa vuruşuyla 23. dakikada Fenerbahçe'yi 2-1 öne geçiriyor.
İlk yarının bitimine 2 dakika kala Aykut Kocaman skoru 3-1 yapan isim oluyordu.
Serdar o noktada şut pozisyonu arıyor. Sağ bıraktı. Oğuz şut durumunda kaleci ikinci hamle çıkartıyorlar. Şimdi Aykut yerden vuruyor ve gol. Aykut topu ağlara yollayan futbolcu, durumu 3-1 yapan oyuncu.
Karşılaşmanın ikinci yarısında başka gol olmayınca Bursaspor'u 3-1 mağlup ediyorduk.